Doğu Anadolu'nun incisi Van'dayız.
Burası Akdamar Kilisesi. Akdamar Adası'nın hikayesini anlatmak istiyorum size. Burada yaşayan Ermeni keşişinin kızı varmış. Çok güzel bir kızı varmış. Adada tavşan çok, kaplumbağa da çok. Bir tane önümüze çıktı. Van Kalesi'ne geldik. Şimdi Van Kalesi'ni gezeceğiz. Tarihi hakkında bilgi vereceğiz. İki arkadaş kaleye tırmandılar. Şimdi <laughs> kaleye tırmandıkları yeri de göstereceğim. Tam kolay gelsin. Evet abim.
Kahvaltısıyla, inci kefali ve efsanevi Van Gölü canavarıyla meşhur Doğu Anadolu'nun incisi Van şehrindeyiz. Öncelik ilk durağımız, verimli topraklarıyla bilinen, birçok sahil ve piknik alanlarına sahip olmasının yanı sıra, tarihi değer taşıyan birçok yapıya da ev sahipliği yapan Van Gölü'nün ikinci büyük adasının yer aldığı heybetli Artos Dağı'nın eteklerinde yer alan Gevaş.
Merhaba arkadaşlar. Gevaş'a geldik. Gevaş'ta bulunan Akdamar Kilisesi'ne gideceğiz. Akdamar Adası'na gideceğiz. Aşağıda Akdamar iskelesi var. Birazdan tekne kalkacak. Adaya doğru gideceğiz.
Akdamar Adası'ndaki Surp Haç Kilisesi, Kudüs'ten İran'a kaçırıldıktan sonra 7. yüzyılda Van yöresine getirildiği rivayet edilen hakiki hacın bir parçasını barındırmak maksadıyla Kral 1. Gagik emriyle 915 ila 921 yıllarında Mimar Manuel tarafından inşa edilmiştir. Adanın güneydoğusuna kurulmuş olan kilise, mimari açıdan Ortaçağ Ermeni sanatının en parlak eserleri arasında sayılır. Kızılandezit taşından inşa edilmiş olan kilisenin dış cephesi, alçak rölyef şeklinde işlenmiş zengin bitki ve hayvan motifleriyle ve kutsal kitaptan alınma sahnelerle bezenmiştir.
Kilisede her yıl Eylül ayında yılda bir kez olmak üzere ibadet edilebiliyor.
Ermeni keşişi mi?
Evet, şu an kayıt da sen ona göre ayarla.
Onu keseriz.
Ermeni keşişinin kızı Tamara.
Ermeni keşişinin keşişi ah Tamara, ah Tamara diyerek orada boğularak ölüyor. Milattan önce de olsa, sonra da olsa bu hikayeler hep olacak. Zengin kız, fakir oğlan.
Yok yok, böyle olmayacak. En iyisi hikayeyi ben anlatayım. Efsaneye göre bu adada Ermeni başkeşişin Tamar isminde güzeller güzeli bir kızı vardır. Adanın etrafında bulunan köylerde çobanlık yapan bir genç ise bu dünya güzeli kıza aşık olur. Genç adam Tamar'ı görmek için her gece adaya yüzer. Tamar da karanlıkta yerini belli etmek için çobanı elinde bir fenerle bekler. Bir süre sonra Tamar'ın babası bu durumdan haberdar olur ve çok sinirlenir. Onları ayırmak için fırtınalı bir gecede feneri alarak adanın kıyısına iner ve fenerle sürekli yer değiştirerek gencin boşuna yüzmesine, yorulmasına neden olur. Yüzmekten yorgun düşen çoban ise boğulur ve ah Tamar diyerek son nefesini verir. Sevdiğinin feryadını duyan Tamar da bunun üzerine kendini göle bırakır. İşte uzun yıllardır anlatılan bu efsaneye göre Akdamar olarak anılmaya başlayan adanın zamanla Ahtamara ve son olarak da Akdamar olarak günümüze geldiği düşünülmektedir.
Burası Akdamar Kilisesi. Şu karşı gördüğünüz yerde Artos Dağı. Buranın en yüksek dağlarından biri. Rakım olarak çok yüksek ama bilgi olarak aşağıya yazarım. Şu an aklımda değil rakımı. Kilise çok güzel bir yer bulunduğu, adanın bulunduğu yer çok güzel. Diğer tarafı, adanın diğer tarafı uçurum, kayalık bölüm. O taraflara geçilmiyor. Biz güvenlikten izin alarak çekim yapma amaçlı geldik. Buralardan görüntü almak için. Ama buralar kayalık, biraz tehlikeli yerler. Normalde adanın bu tarafında, sadece bu tarafını gezebiliyorsunuz. Çok güzel bir yer. Van'a gelirseniz ilk uğramanız gereken yerlerden biri Akdamar Adası. Buradan sonra Van Kalesi'ne gideceğiz. Devamı orada. Van Kalesi'ne geldik. Şimdi Van Kalesi'ni gezeceğiz.
Van Kalesi, M.Ö. 900 ila 600 yılları arasından Van merkez olmak üzere bölgede büyük bir medeniyet kuran Urartuların Kralı 1. Sardur tarafından yaptırılmış. Dünyadaki sayılı eski yapılardan biri olan Van Kalesi, aradan 3000 yıl kadar bir zaman geçmiş olmasına rağmen bugün büyük kısmıyla hala ayakta durmaktadır.
Van Kalesi dört bedenle çevrilidir. Bu beden duvarlarından ikisi Akkoyunlu Türkleri ile Osmanlı Türklerinin, diğer ikisi de Urartulara aittir. Kalenin içinde Osmanlılar zamanından kalma cami, medrese, askerler için kışlalar ve su sarnıçları vardır. Süleyman Han Camii, Van Kalesi üzerindeki tek cami olarak iç kalede yer alır. Evliya Çelebi bu caminin Hazreti Davut zamanından beri ibadethane olarak kullanıldığını, 1534 yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından onarıldığını yazmaktadır. Van Kalesi'nin güneyinde kimsenin ulaşamayacağı kayanın orta kısmına doğru, Peri Kralık Serkeş Çivi yazısı ile bir kitabe yazdırmıştır. Ayrıca kalenin çeşitli yerlerinde kralların savaşlarına, zaferlere, yapılan işlere dair birçok yazıtlar vardır.
Evet, bu iki arkadaş kaleye tırmandılar. Şimdi <laughs> kaleye tırmandıkları yeri de göstereceğim. Yüksekliği görüyorsunuz.
Kaleyi gezerken, şeytan merdivenleri denilen yerden tırmanan iki kişiye rastlıyoruz. Van Kalesi'nin güney kesiminde, yukarından aşağıdaki su deposuna inen ve halk tarafından şeytan merdivenleri olarak adlandırılan kaya basamakları bulunmaktadır. Kale Van Gölü'nün 4 kilometre doğusunda ve Van il merkeze 5 kilometre mesafede bulunmaktadır.
Ustam kolay gelsin. Evet abim. Ciğer şiş.
Nedir abi?
Fıstıklı, kadayıf, Bu güllaçımız, Bu da fıstık kaymak, Bu da soğuk kadayıfımız.
Fıstıklı. Kadayıf, evet. Güllaç. Fıstık kaymak. Soğuk kadayıf.
İki künefe alsın 432'ye.
Bu kadayıf, tamam.